Herkese selamlar, sevgiler. Yeni bir videoyla tekrardan karşınızdayız. Bugün bahçeye tohum ekimi yapacağız. Koyunlarımızın gübresinden kurutmuştuk. Onu eleyerek işe başlıyoruz. Bir çuval gübremizi eledik. Elememizin asıl sebebi de bu larvalar. Bunlar bitkilere direkt zarar veriyor. Bitkileri yiyorlar. Şu şekilde. Bir tane çıktı bir çuvalın içerisinden sadece. Bahçemizin bu kısmında da salatalık tohumumuz, dev domateslerimiz, üç burun ve kandıra biberimiz, domateslerimiz. Bunlar hep tohumluk şimdi. Bu şekilde. Şurada gene dev domatesimiz. Bunlar atalık tohum. Kadife çiçeği de iyi geliyor diye kadife çiçeğini koymuştuk. Bu kısmında şimdi ıspanak ekeceğiz. Hazırladık. Bu şekilde ekimini gerçekleştireceğiz. Gübremizin de ikinci bir eleme yaptık. Daha da incelttik. Zaten kurumuştu yaz boyu. Ve ıspanak tohumlarımızı ekeceğiz. Ekmeden önce toprağın üstüne gübreyi serpeceğiz. Burada da bu arada pırasalarımız var. Fide olarak alıp ekmiştik. Şu an ne canlılar ne ölüler. Yumurta viyollarına bu şekilde altlarını çıkarttık. Bunlarla da maydanoz tohumu ekimi gerçekleştireceğiz. Bu şekilde alt taraflarını çıkarttık hep. Komple gübreyi de bu şekilde yaydık. Zaten renk tonundan da belli oluyor gübre olan ve olmayan kısım. Evet, tohumumuzu da hafif toprakla karıştırdık. Ispanak ekiyoruz ilk önce. Serpme usulü bu şekilde serpiştiriyoruz.
Şu karşı tarafı da ekeceğiz şimdi. Serptiklerimiz tohumlarda bu şekilde. Zaten bu çeşit de bayağı bol döken bir çeşit. Geçen sene bir komşumuzda vardı. Biz geçen sene ekemedik. Şu şekilde. Ee, bakalım bu sene deneyeceğiz. Güzel dediler. Bu tarafta gübresiz oldu. Burası gübreli. Bakalım arada fark da ne kadar olacak. Şimdi üzerinden tırmıkta geçeceğiz.
Burada da kendi yaptığımız çapa makinesiyle çapa yapıyoruz.
Normalde bunun eklentisi var da eklentisini daha yapamadık. Kaldı ama bu şekilde de işe yarıyor. Toprağı bayağı sert olduğu yerlerde bile çok güzel toprağı gevşetiyor. Bir de bunun üstünden tırmıkla geçeceğiz. Daha da iyi olacak. Mesela burası bu kadar batıyor ya. Dik dik vurdu mu tekrardan bastırdığımız zaman çok güzel toprağı gevşetiyor. Normal çapa gibi çok derine dalıp da toprağı altı üst etmiyoruz. Sadece toprağı gevşetiyoruz ki içindeki mikroorganizmalar
zarar görmesin. Buraya maydanoz tohumlarımızı ektik. Üstüne hafif bir toprak attık. Buradan maydanozlarımız çıkacak nasipse. Bu kısma da lahana ektik. Lahana ek şu yarıya kadar. Bakalım nasip de varsa çıkar yeriz. Toprak güzel çapalandı. Gübreyle beraber çok güzel gözüküyor. Bu haftalıkta bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Buraya da.